Bugünkü konuşmam biraz şöyle yapalım. Murat Menteş üzerine olacak gibi duruyor. Çünkü Murat Menteş Bey gerçekten harika bir şair, harika bir yazar, harika bir aman aman bir adamdır. Çok severim. Günlük hayatımda da tercih ederim okumayı, dinlemeyi, izlemeyi. Fakat bence bazı durumları var. Yani şu an toyluğumdan kaynaklı saygımı duymam, nefret mi etmem lazım bilmiyorum ama içimde bir karmaşaya beni sevk ediyor. Şimdi Murat Menteş dediğin adam beni yazmakta olduğum sürecin devam ettiği romanımdan vazgeçirmiş bir adam haberi olmadan. Ama tekrar başladım. Çünkü ölecektim yoksa yani. Şöyle Murat Bey birçok kitabını okudum. Dublörün Dilemması'yla başlayan bir roman kariyeri var. Onun yanı sıra şu aralar biraz senaryo karalıyor. Muhtemelen yakın vakitte ünlü yapımcılardan izleyeceğiz. Çoğu romanının dizi haline getirilmesi için satın alındı. Ancak getirilmedi. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum ama ben paramı aldım. <laughs> O yüzden çok sıkıntılı bir durum yok gibi bir şey söyledi. Tabii ki görmek isterdim sahnede demişti yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Murat Menteş de benim sanırım ilk bağım onunla gayri ihtiyari bir şekilde iletişim kurmak oldu galiba. İsmet Özel Bey'in bir ya, beni kimse dinlemediği için bunu özgürce anlatabilirim yani. İsmet Özel Bey'in bir 2001 mi 2003'te mi ne uzunca bir televizyon programına katılıyor. Orada sonlara doğru işte izleyenler de sorular soruyor. İsmet Özel'e. Soru soranlardan bir tanesi de Murat Menteş'in gençliği. Bildiğim Murat Menteş yani. Biraz daha genç hali sadece. Ben de onu görünce Instagram'a attım. Murat Menteş'i etiketledim. Murat Menteş dedi ki ya ben bundan utanıyorum. Yani bunu kaldırsan olur mu dedi. Ben de dedim yani bu sabah hiç Murat kaldırsan çok mutlu olurum mu ne demişti. Yok pardon bunu kaldırabilir misin dedi. Ben de şey yazdım. Yani bu sabah uyandığımda Murat Menteş'i utandıracak bir şey yapacağımı hiç hayal etmemiştim dedim. Elbette kaldırırım dedim. Teşekkür ederim beyefendi dedi bana. Şimdi böyle bir iletişimimiz oldu Murat Bey'le. Fakat Murat Bey aynı zamanda asabi de bir adam. Yani benim anladığım bu. Etrafındaki insanlara karşı eminim çok sempatik ve çok samimidir. Ancak bu günlük hayatında birazcık da asabi olduğu gerçeğini değiştirmez. Anladığım kadarıyla tabii ki sokakta görmedim. Tabii ki programlarda gördüm yani. 3-4 tane canlı yayınına katıldım. Hepsinde asabi bir tavrı vardı. Belki halk yani onun o kitlesi onu yormuştur bu konuda birazcık konuşmak istemiyordur. Çünkü genelde katıldığı programlar yeni yazdığı romanlar üzerine oluyor. Ve insanlar konuyu oradan çok saptırıyor.
Yani biraz daha e, manşet haber çıkarmaya çalışıyorlar gibi düşünün. Yani ve bu beni biraz rahatsız ediyor açıkçası. Velhasıl kelam durumda böyle olunca Murat Menteş Bey biraz asabi oluyor. Ve işte Orhan Pamuk hakkında çok sert ve ciddi düşünceleri vardı. Ancak o bunu kayıt ettiyseniz, yayınlarsanız bunu kesip yayınlayın gibi bir ricada bulunmuştu. O yüzden o detaya girmeyeceğim. Ama şunu söyleyebilirim. Yani e, Orhan Pamuk'a çok pozitif bakmamasının sebebi Türkçeyi düzgün kullanmaması üzerineydi. Ve işin daha absürt tarafı bu adam gerçekten söz sanatlarında Türkiye'de şu anda var olan ustalardan bir tanesi. Ve büyük de bir adam bu konuda yani. Hani ya en basitinden Fink'i okuyun abi yani. Fink dediğin kitap şeydir. Bir Gökaday mı ne? Göksu mu? Ya hatırlayamıyorum. Goku nickname'i de Goku diye bir adamın, gerçek hayatta var olan bir adamın hayat hikayesini yazmış. Ancak cümleler kafiyeli ve anlam düşüklüğü yok. Şairane yazmış bunda. Yani ben evet biyografi yazıyorum ama öyle bir yazıyorum ki bakın işte böyle bir hareket yapıyorum gibi bir hareketi var. Sağlıklı, oldukça sağlıklı bir hareketi var. Bu adam çok saygı duyulası bir adam yani. Neyse, Murat Menteş'in kitapları diyorduk. Ha, asabiyeti ve oradan işte hani söz sanatlarını bilmenin değerinden Terminator örneğini verir sürekli bu konuda. Hani bir yazar bir cümle gördüğü zaman herhangi bir yerde o cümleyi Terminator bir suçlu gördüğünde analiz ediyor ya. Terminator müydü ya? Neyse, analiz ediyor ya. Robocop da olabilir. Yok yok, Terminator. Hani analiz ediyor, kafasında görüyor. Üzerinde yazılar çıkıyor. Bu burada, bu burada, bu bunun için, yaşı şu, işte şu suça karışmış falan filan diye bilgiler dönüyor. O da diyor ki hani bir yazar bir yazıyı gördüğü zaman bu cümleler kafasında dönüyor olması lazım. Ayrıştırabilmen gerekiyor. Analiz etmen gerekiyor cümleyi. Fakat ben daha henüz D'yi ve K'yi ayırmaktan spastik derecede özürlüyüm yani. Sigara iki var ya. Murat Menteş Bey de çok sigara içer. Bir katıldığı programda biraz yaşlılığa var anladığım kadarıyla. Şey yapmış. Sigara yakmış. Canlı yayın yani, şey değil. Yüz yüze bir buluşma değil. Sigara yakmış. İnsanlar da kızmış. Demiş sen demiş karşımda sigara içiyorsun falan filan. Yani oldukça kısa oldu Murat Menteş'ten ya biraz bir dakika kapatmayayım ya.
Evet. Şimdi başka bir konuya da atlayacağım. Ama Murat Menteş'ten biraz gitmek istiyorum ya. Gerçekten. Çünkü çok da güzel bir şair. Yani kelimelerle nasıl dans ettiğini şiirlerinden anlayabiliriz. Bir saniye kitabını alayım. Heh, buldum, evet. Merhaba merhaba merhaba. Birinci ayın 28'i. Bugün günlerden ne? 21, okey. Ha, evet. Bu adam gerçekten eziyet meziyet midir gibi cümleler kuruyor. Yani ben şiirde bunu şey yapamıyorum yani. Bunu çok e, ya içselleştirme konusunda bu konuda bir sıkıntım veya derdim yok elbette ama sanırım böyle havalı şeyler yapamadığım için birazcık da kıskanıyorum belki. Haset değil ama kıskanıyorum yani. Bilmiyorum. İşin içinde birçok sebep vardır eminim. Ama ya anlam bütünlüğünü koruyup böyle böyle cümleler yazabilmek birazcık özel bir kafa istiyor yani. Hani elbette söz sanatları hakimiyeti, birçok şeye hakim olmak gerekiyor ancak bütün bunların yanı sıra da mutlaka ve mutlaka şeye ihtiyaç var. İyi bir zekaya ihtiyaç var yani. Zaten şeyin de Murat Menteş'in de benim tarafımdan övülmeye pek <laughs> ihtiyacı olmadığı için özgürce övebiliyorum. Oy, oy, hadi bir şiirini okuyalım ya. Mucizeye tanık olurken dejavu yaşamak. Şiirin başlığı. Cismimin ortasında rendelenmiş bir yürek. Taşımam gayet normal. Çünkü hayat müşterek. Feleğin bahşişi bu arızalı imtiyaz. Aşk bedel ödenir fakat satın alınmaz. Cennette çocuklara kim şeker dağıtacak sorusunun cevabı senin adındır ancak. Istırap vaat ediyor beş yıldızlı çelişki. Dilin kemiği yoktur, kalbin var mıdır sanki? Kalpte ilerleyen ok, yüreği çınlatan şok, aşığın zaafıdır, aşkın kudretinden çok. Dünya lüks bir yer cicim, Allah'a ısmarladık. İki dirhem cesaret olsa yarım kalmazdık. Biz böyle çok iyiyiz, her şey tam kararında. Gelinin iskeleti, damadın mezarında.
Bilmiyorum. Ya bir şeyi yavaş yapabilmek mesele arkadaşlar. Yani çocukluktan beri gelen işini hızlı yap, okulunu hızlı bitir falan. Bütün bu meselelerin yanı sıra işte her şeyin odak süresinin kısalması falan. Yani her gün konuşulan konular aslında bunlar. Çok derinine inmeyeceğim ama bir şeyi yavaş yapabilmek ve susabilmek gerçekten çok büyük mesele. Yani susmak bir ölç aynı zamanda. Ya susmak çok önemli bir şey. Yavaş yapabilmek çok önemli bir şey. Yemeği de yavaş yiyebilmek çok önemli bir şey. Bunlardan birazcık uzaktayım maalesef. Yapım gereği. O kurtulmaya çalışıyorum. Yani abi ben böyleyim ya deyip işin içinden çıkan keriz ve ergen tiplerden değilim. Ancak işin en nihayetinde bir insanım yani. Bir şeyleri ilk gördüğüm gerçeklikte olduğu gibi yani gördüğüm gerçeklikleri reddedip yokmuş gibi davranma içgüdüsüne sahibim yani. Kabul edeceğim an mecburi olduğu ana kadar reddetme taraftarıyım. Bu bir içgüdü insan olarak yani. Ve biz de birer takdir <laughs> edersiniz ki maalesef ki insanız. Yani böyle demek de havalı oluyor ama vicdanıma birazcık sert geliyor yani. Ne demek maalesef ki insanız. Yani <laughs> ya bilmiyorum, sert bir cümle var yani. Tabii ki elbette farklı noktalara çekildiğinde çoğu cümle gibi yanlış bir cümleye dönüşebilir ama doğru dairede gezersen işte Müslüman keşke demez diye bir cümle var. Yani bunun doğru bir dairesi var. Orada dolanırsan bu doğru bir cümledir. Yani bana söylediğiniz herhangi bir cümleyi yanlış anlayıp yanlış bir cümle haline getirebilirim yeni bağlam koyup. O yüzden mesele bu değil yani. Neyse. Başka bir şiir daha okuyayım mı? Hiç notunu aldığım, kenarını köşesini kıvrıkladığım bir şiir var mı? Garanti Karantina. Zaten şiir kitabının ismi de bu. Avarece girdim riske. Konjöktüre çektim rest. Asayişi bullak oldum filinta gibi nakavt. Legal forsum cıvıyor, gönlüme santral şart. Dikkat dikkat. Her aşık otodikat, otodikat, otodidikat. Aynen. Otodidakt. Ha, otodidakt. Aynen. Beceremedik. Olmadı. Analize tenezzül etmeksizin dost, huşuyla öp sevgilini der Spencer Holst. Şu helal ayrılıkta ilelebet holokost, gönlümden geçiyor 20.000 volt. Jübileler, kutlanan yalnızlıklar sanki herkes veliaht. Hayat bu 3-5 tatil, birkaç mola fakat en çok da lockout. Düşüyor, düşüyor, düşüyor kaçak bir çift. Klişe çarpışmalar, kapris tekniği kadar girift.
Kinayeli feryatlarıyla gelme aşka ne güne durur Mozart. Şefkat iç, hasret solu, merhametten çek bir fırt. Sevgiliyi tırnaklı bitkilerle tabiat makeleriyle şart, maketleriyle şaşırt. Ya bu duruma sen de felçli bir aşık gebert. Ben o şiir okumaktan aciz bir insanım ya. Ya bu durma ne? Ya da durmaymış. Neyse. Neyin rövanşıysa aşk, alındığı her yurt. Gönül mekanıdır bu ne Frankfurt ne de Bayburt. Kıvançla taşıyorum Türk şiirine 9 kasa Greyfurt. Aşksa zehirli göle çalınan kesik yoğurt. Ödlek zulmü yayılıyor sevgiliye suikast. Umursayın, kan kaynıyor 240 Fahrenheit. Otomatik taklitler ve apar topar popart. Hay hay, gözün kör aşkın en azından katarakt. Gözü kör aşkın. Oha, şiir okuyamıyorum. Ne son dörtlük kaldı. Burayı zaten çizmişim. Belki burası güzel ve önemli bir yerdir. Hepsi güzel de. Aa. Üzülerek söylüyorum, iffetsizlik hilesiyle çamurlaşmış kent. Opak topaklar halinde ve düpedüz lacivert. Vasat kader olur mu? Bak bu da ayrı bir dert. Bir ayağım sonsuzlukta. Velbasu badel mevt. Ya mevt, mevt, mefta meftten gelir. Ya. Vuslat. Vuslat ya. Vuslat ne güzel cümle ya. Eskiler şey dermiş. Yani vuslatın ancak ve ancak ölümde olabileceğini söyleyen insanlar var. Vuslat şey demek. Kavuşmak demek. Vuslat ancak ölümde diyor şair. Yani ayrılsak da beraberiz diye bir şey yok. Vuslat ancak ölümde. Çiçek toplarken çocuk kan değmiş yüzüne. Ya ben bu şiiri okumak istiyorum size. Canım çok çekti. Okuyacağım ve kapatacağım yani bugün de. Öyle yüksekmiş gibi yaptığım bir andayım yani. Sadece kayıt alabiliyorum. Evet. KVL'nin Devletin Nesnedir Aşk albümünün 7. parçası bu. 7. parçasında şiir okuyor. Abilerden bir tanesi. Sarı filtre sigara içiyorum. İyice saçmaladım ya. Normal bir tarafın var mı?
Sol elinde tuhaf bir şişkinlik hissederek annenin yanına gittiğinde sağ elini göstermeni istiyorum senden. Uykunda üzerinde yattığın çarşafın ne iğrenç koktuğunu sana hiç fısıldadı mı bir ifrit? Soyunuk gördüğün kız oğlan kızı hatırlamak, sonra lastik toplamak kara bir gece için. Tüm mahalle orada ve neşeli. Sense bir taşa oturmuşsun özü özüne, frensiz bisikletinle toslayacağın duvara. Orada ve üzgünsün. Hızır gelmediği için. Düşün ki bir çocuksun, yalnızca iki şey için sıvarsın kollarını. Biri abdest, diğeri aşı. İkisinin arasında kalmışsın. Kalmışsın ne acı. Senin normal bir tarafın var mı? Yoksa sol elin şişti mi, sağ elin de mi şişiyor? Her yıkandıktan sonra utanarak mı koklatıyorsun kara saçlarını babana? Önce bildiğin bütün duaları edip sonra soyunuk düşlere mi dalarsın? İki büklüm yatmayı da buradan mı öğrendin? Yoksa babanın attığı dayaktan sonra yatağına kıvrılıp bildiğin bütün bedduaları ederken mi? İmdi annen üfleyince içecekmiş, geçecekmiş gibi şişlik. Geçmez, geçmez ise her gece o çarşaf, her gece o küf, püfkerde, püfker, püf. Mahrum kalırsan canın çeker, canın çekerse bir yerin şişer derdi annen. O öğlen bir kemiği gösterip de vermemiştin köpeğine. Ve gerçekten şişmişti köpeğin bir yeri. Sol eli. Kollarını ne için sıvadığına dikkat et çocuk. Yoksa omuzlarındaki melekleri kaçıracaksın. Ya bu şiirde şöyle bir olay var. Benim gerçekten tüylerim diken diken oluyor bunu. Çok duygulandırıyor bu şiir beni. Yani bu adamların yazmış olduğu, yani KVL için özel bir bölüm yapmak istiyorum elbette ama bu adamların yazmış olduğu şeylerden beni en çok duygulandıranlardan bir tanesi ise şeydir. Yani diyor ki suyun hortumlu tadı ağzımda hala diyor. Yani bu hortumla su içmemiş bir insan bunun tadını bilemez. Bu cümleyi de neler hissettirdiğini insana hatırlayamaz yani. Anlatabiliyor muyum? Veya burada söylediği sonra lastik toplamak kara bir gece için. Yani lastik yandığında pis duman atar, siyah duman atar. Ama Hıdrellez gecelerinin mahallede çok önemli bir yeri vardır. Biz çocukken bizim bir büyük nesilimiz, mahalledeki bir büyük nesil şey yapardı. Bize artık onların <laughs> vakti dolduğunda bize gelirler. Hıdrellez için lastik nereden bulunur? Bunun anlatımını yapardı. Biz de bir sonraki nesili anlattık. Demek ki kıymetiyle anlatamadık ki şu anda çocuklar yakmıyor. Yani belki yakıyordur. O mahallede değilim artık. Çocukluğumun geçtiği yerde değilim. Ama zannetmiyorum yaktıklarını yani. Demek ki biz hakkını veremedik bu konunun. Her neyse. Sonra lastik toplamak kara bir gece için diyor. Yani bu da bende birçok şey veya yani mahallede bir yokuş vardı. O yokuştan frensiz bisikletle inmek çok havalıydı ve bir kere duvara çarptım. Girdim duvara. <laughs> Çok komikti falan. Yani sense oturmuşsun özü özüne. Nerede yazıyor bulayım? Sense bir taşa oturmuşsun özü özüne. Frensiz ve frensiz bisikletinle toslayacağın duvara. Orada ve üzgünsün Hızır gelmediği için. Çünkü bir Hızır hayali vardı. Ben çocukluğumda galiba Hızır'ı gördüm ya. Bir yere gidiyorum yürüyerek, bayağı da küçüğüm. Bayağı da küçüğüm dediğim 12-13 yaşlarında varım yani. Çok da büyük küçük değilim. 12-13 yaşlarındayım. Bir yere gidiyorum. İki arsa var böyle. Bir arsa çitlerle kapılı. Ben de o çitlere çok yakın bir şekilde yürüyorum. Tam o arsanın ortasındayım yani. Ne sağda bir şey var ne solda yani. Sağda yürüme 5 dakika, solda yürüme 5 dakika yol var ve etrafımda kaçabileceğim hiçbir yer yok. Bir sağdan bir soldan deli gibi köpek avlamaya başladı. Koşarak geliyorlar avla falan, lan ne yapacağım? Ve yani daha önce görmemiş olmam gerçekten imkansız. Anlam veremiyorum. Belki öyle bir durum değildir ama yanımda bir adam belirdi ve elinde şey vardı. El arabası vardı. Abi dedim yardım et. Bir şey demedi. Aldı el arabasını. Köpeğe doğru biraz ittirdi. Köpeğin burnu birazcık böyle çarptı. Kaçtılar hemen. Ama böyle şey öküz gibi geliyordu köpekler. Rev rev falan ağzından böyle sular damlıyor falan. Ve adam da diğer yöne doğru sonra gitti yani. Karşımdan gelmiş olamaz, zaten o tarafa doğru yürüyordum. Hani görüp de gelmiş olamaz, o kadar vakit yoktu yani. Bilmiyorum. Geldi neticede. Öyle bir durum başımıza gelmişti zamanında. Yani yaşanılan şeylerden dolayı şiir bana çok e, içli geliyor. Ancak şiir bende bunları hatırlatabiliyor, anımsatabiliyor. Şiirin derinliği de orada. Yoksa okuduğun her cümleden bir şey anlarsın. Ama bunu anımsatabilmek ancak herkese farklı bir şey anımsatabilmek. Yani gerçek şiir bu. Ya tabii gerçek şiir bu dediğim hani her zaman duygusal olmak zorunda değil. Baş da kaldırır şiir. Hayırdır abi yani. Yani çılgına çevirmeliyiz canavarı parçasını dinlerseniz kiliseler ve liselerden, orada şiirin nasıl baş kaldırabileceğini görürsünüz. Neyse arkadaşlar. Sanırım bana bugünlük müsaade. Kendinize iyi bakın. 21. dakikada konuyu da kapattık. Hoşça kalın.